Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir emanet videosuyla yine karşınızdadır. Sizlere Karamel Yapım'ın Kanal yedi ekranlarında giden günlük dizisi olan Emanet dizisinden bahsedeceğim. Yeni dizimiz muhteşem dizidir arkadaşlar. İzleyici kitlesi toplamış dizimizden gelen kamera arkası görüntüleri sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Emanet dizisinde yaşananlar herkesi heyecanlandırdı ve heyecan dolu bölümleriyle devam etmekte olan dizimiz hafta içi her gün Kanal yedi ekranlarında geliyor arkadaşlar ve evimizin konağı oluyor. Emanet dizisi izleyenler Emanetten gelen yeni haberleri, kamera arkası görüntüleri, özel görüntüleri kanalımızda bulabilirsiniz. Ortaya Karışık kanalına abone olmayı, videolarımızı izlemeyi, bizlere destek için videolarımızı beğenmeyi sakın unutmayın. Bizden bu kadar. İyi seyirler, hoşça kalın arkadaşlar.